Merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve Tac Akademi'ye hoş geldiniz. Hmm, çok farklı bir video bu çünkü e, ders falan değil. Böyle biraz dertliydim bugün. Dedim ki e, konuşacak yer yok. Sonra baktım, dedim ki neden yok, benim e, sevdiklerim YouTube'dalar. Ve dedim ki ben hiçbir zaman kendimden bahsetmiyorum. Sürekli ders, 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 ders yapıyorum ve e, böyle iletişime geçmedim e, beni takip edenlerle. E, ve biraz kendimden bahsetmek istedim. Yani Fatih ne yapıyor, na- nasıl birisi? E, arkadaşlar, e, birincisi e, neden dertliyim onu söyleyeceğim. Bir, e, ailemi bayağıdır göremiyorum. Yani ailemi özledim daha doğrusu. E, dakika kız ağlama. <laughs> İkincisi İran'ı özledim. E, bir buçuk sene oldu artık. Yani sınavlar bitsin de gideyim, göreyim istiyorum. Acaba hastalık mı yoksa ağlıyor muyum? Evet, ne diyordum? Ee, ve üçüncüsü de e, bugün hayatımdaki e, en önemli arkadaşlarımdan birini kaybettim. Ee, ölmedi. Yani artık arkadaşım arkadaşım değil, öyle söyleyeyim. Ee, arkadaşlar ben çok düşünüyorum böyle ben nasıl birisiyim diye. Kendimi eğer ifade etmek istesem bir cümlede ifade edebilirim. Ee, kedi manyağı olan, çalışkan ve vefalı olan bir kız diyebilirim. Ve e, ya bilemiyorum ya. Bazen şey oluyorum böyle. E, artık sıkılıyorum. Mesela e, Allah'tan YouTube var. Bir şey paylaşabiliyorum, bir şey katabiliyorum kendimden ve e, kötü eleştiriler e, eleştiri, eleştirilere rağmen e, yine de devam ettim. E, bu yolda yani hiç kimse, e, çevremdeki insanlardan hiç kimse beni gerçekten desteklemedi, sadece ailem. Ve her zaman böyle şey oluyordu. Mesela arkadaşıma diyordum ki mesela abone olur musun? Bana şey diyordu. Ya Farsça öğreneceğim de ne yapacağım? Diyorum ki bu Farsça öğrenmekle ilgili değil, bu destekle ilgili. Ve bazen de şey diyorum kendime, şey yapıyorum. Mesela oturuyorum, diyorum ki sen hiç kimsenin desteğine ihtiyacın yok. Senin sen Azeri oldu. Diyorum ki mesela senin hiç kimsenin desteğine ihtiyacın yok ki.
Ee, ki gerçekten de öyle arkadaşlar. Yani bugün e, tekrardan tekrardan şunu fark ettim ki insanın hiç kimseye ihtiyacı yok. Tabii aile desteği olursa ne güzel. Ama e, seni motive eden şey sadece sen olabilirsin. Bu videonu da neden çekiyorum? Çünkü e, şey var, böyle bir durum var. Ben e, her defa bir arkadaşımdan e, sohbet kestiğim zaman e, şey oluyorum. Diyorum ki Fatih, sen ilk günden beri bunu biliyorsun ki sen yalnızsın bu hayatta. Ve hiç kimseye güven, <laughs> hesap açmaman gerekiyor. <laughs> Anladınız mı? Yani neden bunu yapıyorsun kendine? Ama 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 bu Fatih, bu Fatih, bu Fatih, bu Fatih her defa unutuyor sözünü ve e, emek veriyor, emek veriyor, emek veriyor. O arkadaş, o arkadaş, u, u, u böyle. Ve gerçekten bugün çıldırdım resmen. Yani dedim ki Fatih, yani kendin, yani kendindeyim de ama yani biraz daha kendine gel dedim Fatih'cim. Çünkü böyle olmaz. Yani bugün tekrardan şeyi fark ettim. Bu hayatta yalnızız, tekiz ve hiç kimsenin yardımı dokunmuyor. Hiç kimsenin yardımı. Yani <laughs> cümle kuramadım ya. <laughs> Bu durumda kendi ana dilimi konuşuyorum. <laughs> Hele ki Türkçe. Ee, ama konuşuyorum. Güzel konuşuyorum. Allah aşkına yani. Kabul edin. <laughs> Egoma hayran kaldım şimdi. Yani neyse. Evet. E, söylediğim gibi yani kendimde kusur bulmaya çalışsam, kusur bulmaya çalışsam yani güveni söylerim. Çok güveniyorum. Yani güven iyi bir şey aslında arkadaşlıklarda, e, ilişkilerde ve insanlar arasında olması gereken bir şey ama manipüle ediliyor. Acayip bir şekilde. Neden bu videonu çektim? Belki söyledim ilk başta, bilmiyorum. Yani çok sebebi vardı bu videonun. İçimi dökmekti, e, sizlerin biraz beni daha çok tanımasıydı. E, ama bugünü hatırlamak istedim. Bugün kalsın benim YouTube'umda. Ve e, size çok güzel bir hatıra anlatacağım. Güzel hatıra dediğim zaman da neyse, e, geçen sene YouTube'umu e, yeni açmıştım. E, sanırım iki ay, üç ay geçiyordu üstünden. on abonem vardı. Ve hiçbir zaman unutmam. Annemi babamı aradım, dedim ki on abonem oldu dedim baba. Ve çok gurur duydum kendimde <laughs> on abone için. Ve şu anda Allah sizden de razı olsun. Duygulandım. Gerçekten, çünkü İlk başta hiç umudum yoktu. Ee, çünkü sürekli insanlar mesela evet mesela Farsça öğretiyor musun falan söylediği zaman Aa, Farsi e, ne yapacağım? Ne işime yarayacak falan dedikleri zaman gerçekten kalbim kırılıyordu. Ama e, yani siz gerçekten beni desteklediniz ve şu anda gerçekten çok gurur duyuyorum kendimden. Çünkü sıfırdan geldim. Ee, reklamsız, hiçbir şeysiz. Bir dakika, makyajım falan bozuldu mu? Gerçekten siz benim ikinci ailem oldunuz. Yalnız olduğum zaman tek e, beni mutlu eden şey YouTube'umun olması. Ee, <laughs> tek e, beni tek mutlu edecek beni mutlu edecek tek şey YouTube'um. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Gerçekten buradan sizlere teşekkür etmek istedim. Çünkü bugün bu durumda e, bile ilk siz aklıma geldiniz. Sizle konuşmak aklıma geldi. Ee, söylediğim gibi yani her zaman beni böyle hatırlayın. Ee, kedi seven, e, kedi manyağı olan e, neydi ya? Ne, ne cümle kurmuştum ben ilk başta?
Ee,
Ee, kedi manyağı olan, çalışkan ve vefalı olan bir kız diyebilirim. Evet, tam o cümle. Ee, böyle arkadaşlar, yani teşekkür ederim şu ana kadar izlediğiniz için. Ve çok konuştum biliyorum. Buradan reklamımı yapayım. Ee, abone, like ve yorum unutulmasın. Ve bir sonraki derslerde, videolarda, ağlamaklarda, <laughs> ağlamaklarda yine Azeri. Ee, görüşme dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal.